Bir kum saatini düşün. Gürültü ve patırtıyla ya da onu sallamakla bir yere varamazsın. Kumun tane tane bir bölmeden geçmesini beklemek zorundasın. Sabır, yükün altına girip şikayet etmemektir. Kendinizi temiz ve berrak tutarsanız iyi edersiniz. Çünkü arkasına geçip dünyayı görmeniz gereken pencere sizsiniz. Eğer imkansız olduklarını düşünmemiş olsaydık daha çok şeyi başarabilirdik. Zorlayamadığım şeyler vardır. Uyum göstermem gerekir. Öyle zamanlar vardır ki gereken en büyük değişim benim bakış açımdır. Sabrımız gücümüzden daha çok şey başarır. Paraya ihtiyacın yok gibi şarkı söylemelisin. Hiç kırılmayacak gibi sevmelisin. Kimse izlemiyormuş gibi dans etmelisin. Eğer bir şeyin işe yaramasını istiyorsan onu kalbinle yapmalısın. İnsanlar olmuş olanlara bakarak neden diye sorarlar. Ben olmamış olanı düşünerek neden olmasın diye sorarım. Hayaller kurdum, kabuslar gördüm. Ama hayallerim sayesinde kabusların üstesinden geldim. Bir karar anında yapabileceğiniz en iyi şey doğru olanı yapmak. Ondan sonraki en iyi şey yanlış yapmak. Yapabileceğiniz en kötü şey hiçbir şey yapmamak. İyiliği, hastalığı, sefaleti, mutluluğu, zenginliği, fakirliği yaratan zihindir. En şanslı hayatlara bile başarısızlığın girmesi kaçınılmazdır. Yenilgide hiçbir zaman insan ruhu ölmez. Vazgeçtiğinde ölür.
Geleceği tahmin etmenin en iyi yolu onu yaratmaktır. İnsanoğlunun yapabilecekleri hayal ettikleriyle sınırlıdır. Gençliğimizin hayallerinden asla vazgeçmeyin. Zafer en çok sabredenindir. Sabreden herkes her istediğini başarır. Küçük olaylar karşısında sabırlı olmayanlar büyük planları gerçekleştiremezler. Eğer problemlerinize tecrübe gözüyle bakar ve her tecrübenin içinde gizli güçler olduğunu hatırlarsanız güçlenir ve mutlu olursunuz. Şartlarınız ne kadar içinden çıkılmaz görünürse görünsün.